Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yaptım? Çok güzel paketler yaptım. Birisini dün yaptım, birisini de bugün yaptım. Hadi o zaman göstereyim. İlk olarak arkadaşlar böyle bir tane paketim var. Bakın. Çok güzel karakterler var. Ve bunları birazdan oynatacağız. Ve gördüğünüz gibi bugün yaptığım ise bu. Bu en güzeli oldu bence. Arkadaşlar birazcık bozuk bu. Kusura bakmayın, birazcık bozuk. Böyle bir şeyler var. Gördüğünüz gibi bunda da böyle kağıtlar, duşumuz çıkabiliyor. Ama ben size ilk olarak bir diğerini göstereyim. Çünkü bununla çok yapamadık gördüğünüz gibi. Hadi o zaman diğerini göstereyim. Başlayalım hadi o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdi bunda böyle karakter hazırlıyorsunuz. Bu onun göre daha güzel. Çıkabiliyorlar. Böyle arkalarına bant yapıştırdım. Şimdi istediğiniz kendi karakterinizi burada oluşturuyorsunuz. Mesela ben ne yapayım? Şöyle karakterimizi alalım. Bu bizim ilk normal karakterimiz. Şöyle. Evet. Biz şimdi ona böyle bir tane saç giydirelim. Şöyle mavi bir tane saç. Evet. Şöyle giydirdik. Sonra kıyafetlerden şöyle tatlış bir tane kıyafet seçiyoruz. Evet. Gözlerimizden de böyle yıldızlı bir göz seçelim hadi. Şöyle. Birisi farklı, birisi farklı olsun, komik olsun arkadaşlar. <laughs> Bakın çok komik oldu. Böyle bir şey yaptım. Evet arkadaşlar.